Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte fidan dikeceğiz. Babam şu anda burayı kazıyor. Işığı açalım. Arkadaşlar köyü gezme videosu yapmıştım. Şimdi de fidan dikiyoruz. Fidanımızın biri burada, biri de burada, biri de burada. Üçü burada.
Toprak sert olmuş.
Soğuktan ne olacak ya?
Bilmiyorum.
Bu kadar soğukta toprak kurumuştur. Arkadaşlar. Ha. Böyle oturup izleyelim. Babam şu anda açıyor. Bayağı bir açtı.
Daha derin olacak o.
Yani olacaktır.
Ama toprak sert olduğu için uğraştırdı bizi.
Tam bakın. Şurada çok büyük bir çok büyük. Ay, pardon. Toprak bayağı bir sert olmuş. Baba taşlara mı geldin sen?
Yok taş değil de oğlum. Bu biraz böyle oldu ya. Şu taraflar daha yumuşak olabilir.
Yine de biz burayı açtık yani. Birincisini buraya açalım. İkincisini arkalara açak. En iyisi öyle olur. Oranın bir şeyi yumuşaklığına bakarız ya da sertliğine. Duruma göre oraya kazarız. Dizlerimle tutuyorum şu anda arkadaşlar.
Şurada toprağa dolanmış çok
Arkadaşlar bakın bayağı bir çukur açtı babam.
Solucan da çıktı ha.
Nerede?
İçinde bak. Burada.
Aa arkadaşlar.
Bak solucan.
Evet. Neyse solucanlar bize lazım oluyor. Solucanlar bize lazım oluyor. Onları bu arada öldürmeyelim ha.
Yo neden öldürelim oğlum?
Toprağa çünkü yardım ediyor. Özür dilerim ama dışkılarıyla beraber onlar toprağa şey yapıyor.
İşte toprağı geliştiriyor.
Havalandırıyor.
Ne yapıyor?
Arkaya geçme.
Havalandırıyor toprağı onlar.
Evet. Dışkılarıyla beraber toprağı havalandırıyor. Yani solucanlar olmasaydı toprak olmazdı. Toprak olmasaydı
<laughs> Ne olmazdı?
bitkiler olmazdı. Ne?
Ne olmazdı?
Bitkiler olmazdı. Bitkiler olmasaydı yemek olmazdı.
Ne olurdu?
Yemek olmasaydı hiçbir şey olmazdı.
Al. Al. Tut elinde solucan, bir şey yapmaz. Koyunlar neneni sinirlendirdi. Bak Poyraz. Böyle ilk ağacımızı
Elimde bir şey
Ay koy onu.
Elimde bir şey yapmıyor.
tut. Tam bir şey yapmaz. Tamam, tut elinde. Şimdi Poyraz.
Arkadaşlar babam şimdi bu etrafını kapatacak. Sonra da orayı sulaya sulaya artık o ağaç da büyüyecek.
Şimdi ağaç çekerken
Bu toplar altında
bunları
Göster bana.
bulduk.
böyle yaptık ya oğlum.
Evet.
Üzerine çıkıp tepelemememiz lazım. Üstüne basarsak eğer buranın fidanın şeyleri kırılır, damarları kırılır.
Bu bir şey söyleyeceğim.
Tutmaz.
İçine solucan atak mı?
Atıyorum zaten buradakileri. Bir sürü vardı.
Ben alabilir misin yanımdan?
Bade de elinde solucanla geziyor. <laughs> Hadi at içine.
Göster abicim buraya.
Bak attı içine solucanı.
Şurada.
Evet.
İkincisi de da.
Şurada.
İkincisi de da.
Bade çekil bakalım.
Baba ikincisi de şurada.
Çekil oradan, toprakları atacağım içine.
Özür dilerim.
Düşersin.
Çekil şuradan.
Şuradaydı. Babam orayı tabii şey yaptı. Toprakla kapattı. Arkadaşlar bakın ağacımız şimdi böyle. Fidan yerine ağaç da diyebiliriz. Çünkü büyüyünce bu ağaç da olacak.
Bu tamam Poyraz. Buna suyu verdiğimiz zaman suyu aşağı doğru akacak.
Arkadaşlar birincimiz tamamdır. Evet.
Toprak iyice kendi kendine sıkılaşacak. Ama çıkıp çıkıp basmamamız lazım üzerine.
Arkadaşlar bu Arkadaşlar böyle fidanların hem havalanması hem de güneşlenmesi hem de sulanması lazım. Eğer bunların hiçbiri olmazsa fidan kurur ve gider.
Çekil bakalım bir.
Sandalyeyi al babam. Sandalyemizi alalım. Nereye kazacaksın baba şimdi?
Buraya.
Tamamdır.
Baba altında şimdi solucan çıkacak yine.
Sandalyemizi koyalım. Ve baba bitkileri yok etme bari.
Bunlar zararlılar.
Ha. Yani
Bizim işimize yaramıyor bunlar.
yine de bitki. Zarar verilmemeli.
Yapacak bir şey yok.
Ama yine de
Bitkilerin de bir canı vardır baba.
Ne yapalım Poyraz? O zaman elma da yeme.
Ama baba ne yapayım yani?
Oo Poyraz bak bak sana ne göstereceğim.
Ne?
Baba solucan.
Oy arkadaşlar.
<laughs> Al hadi. Tut tut tut.
Hayır.
<laughs> Bir şey yapmaz ya. Ne olacak sanki bak.
Hayır.
Ver.
Hayır.
Al.
Hayır.
Hayır, ne yapacak solucan? Bir şey yapmaz.
Evet.
Yiyeyim mi?
Ya tövbe ya Rabbim ya.
<laughs> Burada kalsın, bunu geri atarız içine.
Öf, bari sakın elini.
Baba.
Çekil kızım oradan.
Çekil oradan.
Ya solucanları ben seviyorum ya. Toprağa en büyük yardım
Hayır.
Atıyor.
eden kişiler, toprağa en fazla yardım eden şey solucandır değil mi?
Kaçmaz o, bırak.
<laughs> Bilemem.
Çekil.
Bu.
İnsan olmadığı kesin de.
İçine bunu koyacağım.
Bırak.
Baba içine bunu atacağım.
Hadi bak kopartırsın onu.
Şimdi atma.
Kopartırsın, bırak.
Bırak kızım, bırak.
Aa bu arada bu büyüyor.
Bari bırak, elini yıkarız.
Baba solucan neden büyüyor?
Süner o. Onun doğası öyle, yapısı öyle.
Çekil anneciğim oradan.
O kendi kendine.
Büyüyordu arkadaşlar az önce.
Sana çarpar, çekil.
O gidiyor.
Evet o. Dur onun üstünü kapatayım ben.
Neden?
Toprakta yaşıyor.
Güneşte. Güneşte o zarar görüyor herhalde.
Aa o zaman tamam, doğru. Onlara ait bir yuva vardır değil mi? O da toprağın altı.
Ya hay.
Şimdi o oradan yürüyecek.
Baba niye orayı açtın?
Şunu çıkartacağım.
Şimdi de
Arkadaşlar babamın yüzünü görmek istiyorsanız böyle. Şuraya bir delik açtık. Şurada da bir tane solucan vardı.
bir koca baba.
Orayı kapattık çünkü güneşlenirse şey olurdu. Babam dedi ki işte zarar görebilir dedi. O yüzden de biz de kapattık şeyi.
Balık tutarken kullanırız onları.
Ya yok ya.
Abudan sana biraz abudan üzerler.
İstersen balığa giderken buraları falan kazak.
He, solucan toplayak.
He, buradan çok solucan çıkıyor çünkü.
Hani yok diyordun ama.
Ne? Sen bilirsin yani, onu ben bir şey diyemem.
Gel böyle.
Ekmekle de avlayamıyoruz.
Bakalım altında o koyacak.
Ama buradaki bulduğumuz solucanları avlamayak. Bunlar toprağın altında kalsın bir.
Bağırma lan.
Arkadaşlar burada bademiz var. Şimdi ikinciyi de ekeceğiz arkadaşlar.
Düz çıkması için düz yerleştireceğiz.
Bunlar ısırgan otu. Yakabilir, elini ısırır bunlar.
Biliyorum. Ben hiç sevmiyorum onları.
Bak burada bir sürü var.
Anne nerede?
Ama bunlar da yenilebilir mi?
Evet, çok güzel
Baba o
Tadı mı?
tadı var.
solucan nerede?
Tamam, bir tane al da ben de yerim.
Onu nenem börek yapar. Börek yaptığında yeriz.
Tamam.
Baba solucan nerede? He? Baba.
Oha, babam çok güçlü. Çok kalın bir dalı kırdı.
Baba.
Efendim kızım.
Baba solucan nerede?
Solucan burada bak. Gördün mü burada?
<laughs> Ya ama şimdi şeyin altında kalmasın. Attık onu. Kapatalım arkadaşlar.
Bir tane kutu var.
Babam şuraya attı.
Baba orada bir tane su var. Yavrucuk.